Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün toplandık. Bakın herkes, bütün ekip Kozalak ailesi diyoruz.
Hi guys bro.
İrem'e yemeğe. O biraz erken çıktı. Biz de biraz bayağı oyalandık yani. Saat yedi buçuk falan. Yemeğe gidiyoruz. Bakalım neler yaptı bize yeni gelin. Of, gerçekten İrem'in söylediği kadar varmış bu yokuş ya.
Evet. Ama hızlı yürürsen yetişiyorsun ya.
Neye yetişiyorsun?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bekliyor bizi yeni gelin. <laughs>
Selamlar Kenya.
Bayıldım ama.
Merhaba.
Ne kadar güzel bir giriş. <laughs>
Sana beğendirebilecek miyim?
Aa, hemen küçük küçük çekimlere başladık. Ya İrem çok güzel olmuş.
Güzel.
Ya.
Evin çok şirin.
Evet.
Olsun olsun. Ay
Mutfak rezalet. Vlog çekme.
Saçmalama ya, gayet iyi ya.
Buraya çek, şunu çek şunu.
Ama beni çekiyor, beni çekiyor.
Yemek yerken.
Bizi hazırlayıp.
Yiyeyim kaçayım dedim de yiyemedim yani.
<laughs> İyi ya, çok güzel, çok.
Ay mutfak rezalet.
Kızım saçmalama, herkesin yemek hazırlayınca böyle olmuyor mu?
Bak beni çekiyor ya.
Öyle çek.
İnadına çekiyorum. Aa, çok güzel.
Ben bir tane sehpa götüreyim, sehpaya koyalım.
Bu var ya, bu hayat kurtarıyor değil mi sizin?
Ama o benim işimi görüyor çok ya.
Evet.
İnan okulda olduğu için göremiyor da.
Hemen banyodan da bir görüntü çekeyim dedim. Çok güzel. Bayıldım. <laughs> De.
Geçiyorum.
En fazla koymuşlar.
Ön tarafı geç, sen geç.
Abla sen de geç oraya.
Gel gel buraya Mayfer Hanım.
Evet, my...
Gel.
Telefonum nerede benim?
Mayfer Hanım. Mayfer öğretmenim gelin.
Mutfakta bıraktım. Burada. Geçiyorum.
Gel. Nereye?
Geç. <laughs>
Ya ev sahibi geçer burası.
Bu
Hayır hayır ben
Ha doğru.
taraf başa geçer.
Hizmet edeceğim. Geç abla sen de.
oradan hayatta edemem düşünsenize.
Abla geçsene. Ayten Hanım geç hadi. <laughs> Arkadaşlar geçin geçin. <laughs>
Allah'ım çorba inşallah güzel. Kimsenin ağzına bir şey topak topak gelmez ama çok ezdim ama.
Gel gel gel.
Siz mi yaptınız hepsini?
Hepsini.
Hadi bakalım. O var acayip.
Tam benlik bir şey olmuş.
Hediyeler geliyor.
Bunları nasıl kullanayım?
E su içeceksin, meyve suyu içeceksin.
Tamam. Teşekkür ederim.
<laughs>
Şunu tut da benim nişanımdan tut.
Var ya.
Aa bu çok ağır. Bunu kim almıştı?
Bu kızın nişanın falan yok bende. Nişanında tanışmıyorduk serseri.
Şey, kınamdan.
İrem öğretmenin düğününe gelmeyenler, kaçıranlar hepsini benim videolardan izleyin.
Keşke biri kaşık alsa.
<laughs> Mayfer öğretmenin oynaması bile var.
Herkes de bana bakarken biraz gergin hissettim.
Ne? Pasta tabakları. Bak tabağın olmadığını bile anlamış.
Şimdi kullanıyoruz. Çok güzel.
Kadıncağız tabağın olmadığını anlamış.
Vallahi çok güzel. Tatlı şey çay taşıyor sandım. altı kişilikte on iki kişiye tamamladım şu an. <laughs> Neden böyle ya? Biraz eksiklerim var yeni evli olduğum için. Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Rengi de çok güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Hadi diğerine geçelim.
Yo- Yoga felsefesinde şey var, ne kadar alırsan o kadar kişi gelir. Yani beş tabağın olsaydı aslında beş kişi geliyor yemek.
Ben de ne kadar hediye alırsan o kadar hediye alınır anladım.
Bana niye?
Bana hiç alınmaz diyecektim.
on iki.
Öyle bir felsefesi var.
Bu kimin?
Bu benim. Ee, inşallah makbule geçer.
Ay geçmez mi?
Yemin ederim geçer.
Geçer biliyorum.
Kasesi de yoktu içeride.
Ya vardı da hepsini kullanmışım.
İnşallah makbule geçer.
Aa, geçmez mi ya?
Ay, güle güle kullan.
Bir cacık, bir bir
Güzel
Bir
şey.
günlerde.
cacık, bir tatlı. Tatlı olur mu? Cacık olur, çerez olur.
Çerez koy.
Çok teşekkür ederim. Her şeyde kullanırım ben bunu.
Güle güle kullan canım.
Çok teşekkür ederim.
Hemen. <laughs>
Herkes bana bakarken de gergin hissettim.
Hatice'cimin.
Hatice'cimin.
Ha, Hatice'cim.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
yirmi dörde tamamladı. <laughs>
yirmi dörde tamamladım ve e, bir şey söyleyeyim mi? Aynısı değil ama benim e, en büyük eksiğim süslü bir çay tabağıydı. Çünkü hepsi çok sade. Göreceksiniz zaten. Çok teşekkür ederim.
Aa çok güzelmiş ya.
Değil mi?
Çok şık.
Çok güzel.
Ha. Bak nasıl gülüyor Hatice'cim. <laughs> Yerim seni.
Çok teşekkür ederim.
Ay güle güle kullan.
Bak. <laughs>
İyi günlerde kullan.
Ay hepsi çok güzel. Hepsi çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Ben şimdi eve geldim. Az önce diğer videonun editini yaptım ve kapanışını yapmayı unuttuğumu gördüm. Onun kapanışı yaptı, kapanışını yaptım. Şimdi arkadaşımdan geldik. Ee, çok güzel geçti. Böyle hani onun o sürecinde yanında olduğum için çok özenerek yaptığını da biliyorum her şeyi. Şöyle yapayım. Her, her şeyi çok özenerek yaptığını biliyorum ve e, onun içine sindiğini görmek beni çok çok mutlu etti. Hep birlikte yemek yedik, işte tatlı, çay vesaire. Ben tabii ki bulaşık görevli, bulaşık görevlisiydim. Hemen böyle her yeri topladım. Ee, öyle işlerde pratiğim olduğu için. Neyse, e, hafta sonu vlog çekemedim. Çünkü bir süreç geçirdik. Ve o yüzden de hani bu aralar vloglar aksadı. Kardeşim kaza geçirdi. Şu yana bir fotoğraf bırakacağım. O fotoğrafla ben güne başladım pazar gününe. Ee, beni aramamış gece. Ee, aslında trafik kazası falan değil. Ama işte böyle hani öyle bir ablamı uyandırmış ki gece. O da sabaha karşı mı görmüş bilmiyorum. Uyanamamış mı bilmiyorum. Ya zaten ablamın uykusu çok ağırdır. Neden beni aramadı onu da bilmiyorum. Herhalde ben böyle stres olmayayım diye. Ben de kötü olurum diye düşündü. Ee, Yürürken biraz alkollüyken, çok değil yani biraz alkollüyken yürürken ayağı sendeli, sendeliyor Didim'deymiş bu arada, Aydın'da. Ee, ayağı sendeliyor ve sol tarafa tutunayım derken o dükkanın camı da ince cammış, camdan içeri giriyor. Bayağı e, şu şekilde yatay bir şekilde şu katlar yerinden damarları falan kesilmiş. E, o anda bası falan uygulamışlar ama parmakları falan da dikişli, hatta orası da dikişli. Verilmiş sadakamız varmış çok şükür. Kendisinin verilmiş sadakası varmış. E, çünkü o anda e, ambulans gelmiş. Didim'de hastaneye götürmüşler ama sadece orta parmağını dikebilmiş ve e, Aydın'a sevk etmişler. Aydın'da doktor olmasaydı İzmir'e kadar yetişemezdim. Çok fazla kan kaybın var demişler. Hatta nasıl ayakta duruyorsun falan demişler. Eğer de e, doktor olmasaymış maalesef hani kolu kesilmek zorunda falan kalacakmış. Baya böyle hani ölümcül bir şey atlattık ve ben o gün çok kötüydüm. E, yani o fotoğrafla uyanmak gerçekten çok çok kötüydü. Çok şükür hani hiç kimsenin sevdiklerine bir şey olmasın. Bu, bunun üstünden bir süreç geçtiği ve şu an kardeşim iyi olduğu için anlatıyorum. Cumartesi gecesi kes, geçirdi kazayı. Şu an pazartesi akşam ve çok şükür sağlık durumu yerinde. Ee, zaten şey böyle hani camı kırılan dükkan hani camı ödeyeceksiniz falan demiş ama aslında kendisi yasaya uygun bir cam yaptırmamış zaten dış yapı olarak. Çünkü eğer bir cephenin e, camsa o kadar ince bir cam yapamaz, yapılmaz yani. Biri böyle sadece tutunduğunda ya böyle hani yani sadece bir ağırlık düştüğünde hemen kırılmaması gerek bir camın. Neyse e, avukatla falan görüştük. Yarın da avukatla oraya gidecekler. E, o şekilde görüşmeye. Çünkü kamera kayıtları falan da var. Bir şekilde hani bir olaydan çıkma bir şey değil. Sadece hani ayağa takılıyor, düşecekken, oraya tutunacakken direkt içine giriyor kolu. Ve her yeri kesik, içinde bacakları falan kesik kesikti. E, dediğim gibi iki parmağında dikiş var. Ve kolu zaten buradan bütün damarları, yani atar damar falan kesilmiş. Onlar dikilmiş. E, ameliyata girmiş gece. Yani tam net de Cevat'la da konuşamadım. Ben annemden alıyorum haber, haberleri. Kendisini gördüğümde zaten konuşacak hani hali yoktu, ağrısı vardı. Sabahına taburcu oldu zaten hastaneden. Öyle, o yüzden çekemedim. Başımıza böyle bir şey geldi. Eminim buna böyle hani gördünüz mü bilmem ne diyecekler de vardır. İnsanları sağlıktan vuranlar insan değildir <laughs> bence. Ben öyle düşünüyorum. İnsani yönü yoktur. Ee, ağır da konuşmak istemiyorum. Böyle insanlar var maalesef çevrelerimizde. Geniş çevremizde de var, yakın çevremizde de var. Ee, ben kimseye, kimsenin sağlığından bir şey olsun istemem. Ama işte maalesef bazı insanların düşüncesi bu değil. Ee, öyle. Bir şey de söylemek istemiyorum artık. Ee, çünkü hani illaki duyuyorsunuz.
Yüzünüze de söyleniyor. Bak işte senden çıkıyor bilmem ne falan diye. Bu çıkmak falan değil arkadaşlar. Sağlıktan hiçbir şekilde bir acı çıkmaz. Bir şey günah çıkarılmaz yani. Neyse şimdi e, yatacağım. Hazırlanıp yatacağım. Bugün okulun ilk günüydü. Çok güzeldi. Çok keyifliydi. Bebek gibi bir sınıfım var. Yine her yıl olduğu gibi. E, çok hemen böyle direkt ısındım. Yarın hepsini bir arada göreceğim ve heyecanlıyım gerçekten. Ee, her seferinde de böyle her sene iyi gidiyorum. Bu meslekteyim, bu mesleği yapıyorum. Hatta bugün bir öğrencim şey dedi. İşte ben süslü öğretmenleri çok severim diye. Sonra hatta telefonla aradığımda annesini de arkadan bağırıyor. Öğretmenim çok tatlısın diye. O kadar güzeller, o kadar saf, o kadar masumlar ki anlatamam size. Bir tanesi demiş benim öğretmenim sarı saçlı olan Busem öğretmen var ya işte o falan diyor böyle. Çok komikler böyle onların saf kalpleri, sevgi dolu kalpleri her şeye değer. Öyle uzadı bir sohbet etmiş olduk. Böyle insanlar yazıyor bu arada, hani işte şöyle yapıyorum diyorsun, sebebini anlatmıyorsun. Andülasyonu sormuşlar mesela. Andülasyonu da hemen geçeyim. Andülasyon çok faydalı arkadaşlar. Hani o zaten bir fizyoterapi cihazı. Ve bana gerçekten hani ağrılarıma çok iyi geldi. Ama ben o süreçte diyet yapmadığım için ekstra bir zayıflama yaş yaşamadım. Sıkılaşma yaşadım ama ekstra bir yağ kaybı, zayıflama yaşamadım. Düzenli de maalesef gidemedim. O dönemki hayat e, eforumdan diyeyim, hayat şartlarımdan diyeyim. Düzensiz bir dönemimdeydim. Ama onu da denemek istediğim için gitmiştim. Ama e, bence deneyecek olanlar kesinlikle diyetle birlikte denemeli. Kesinlikle hani bir diyetisyene gitmesi bile yediklerine dikkat etmeli. Küçük bir diyet yapmalı yani, öyle düşünüyorum. Çünkü ben hani diyet yaparak gitseydim çok daha fazla incelirdim. Bilerek dar kıyafetler giyip gidiyordum. Oradan çıktığımda beni rahatsız etmeye devam edecek mi yoksa biraz salaş mı olacak diye, gerçekten salaş oluyordu. Ee, onun da açıklamasını yapayım çünkü andülasyonu soranlar var. Hani şöyle böyle falan memnun musun? Gidecekler kesinlikle diyetle gitmeli. Diyet yaparak gitmeli yani, onu söyleyeyim. Ee, ağrılara da çok iyi geliyor. Benim vücudum çok çok rahatlamıştı. Öyle artık ben hazırlanayım. Yarın yine erkenciyiz.